Hepinize merhaba canlar, nasılsınız? Evet, bugün sizlerle beraber oyuncular e, köpeğimizi göstereceğiz. Bugün yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, e, bizim bir tane Asil diye bir köpeğimiz var. Onu göstereceğiz. Kanala abone olmadıysanız olun, like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın.
Arkadaşlar arkadaşlar. Şimdi bakın, bu başkasının köpeği değil, bizim köpeğimiz.
Buyurun. Bizim köpeğimiz aynen.
Arkadaşlar burada zorbayı göstermeyeceğiz. Zor.
Bir tane Zorba diye köpeğimiz var.
Evet, zorbayı göstermeyeceğiz. Zorbayı elli bin like'tan sonra göstereceğiz.
Aynen. elli bin like gelmezse de yani on like üstü gelirse belki gösteririz.
Tamam, önemli değil. on like üstü gelirse gösteririz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi aşağı inelim. Keseyim mi videoyu ya?
Bu arada kanka bir şey söyleyeceğim.
Evet. Ne oldu söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bak ben şimdi öyle şeylerden ben öyle şeylerden anlamıyorum.
İniyoruz aşağı arkadaşlar, görüyorsun.
Skopa videonun gibi değil.
<laughs>
Şimdi bunlar beni görüyor mu? Burada.
Ha dur, şu an ben çevireyim dur ekranı.
Evet.
Ha dur.
Buradayım arkadaşlar.
Dur. Ha şimdi.
Buradayım arkadaş.
Aa dur, kap engelliyor. Ha şimdi görüyorlar.
Bakayım dur.
Görüyorlar oğlum şu an.
Lan bakayım bakayım.
Görüyorlar oğlum, görüyorlar işte.
<laughs>
Evet gidelim.
Bu arada arkadaşlar bu böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Kanala abone ol, like atın. La salıncağa bindi lan. İn la hadi hadi.
Aha.
Arkadaşlar evet, o an geliyor. Köpeği göstereceğiz şimdi, geldik.
Aha, Allah.
Evet, nerede köpek lan?
Bir saniye zorba.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şey, aa buradalar arkadaşlar, evet.
Arkadaşlar bakın buradalar.
Evet bakın, asil şu küçük olan arkadaşlar. Bakın lan. Aa! Ya! Aa! Aa! Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Yanındaki köpek, korktuk biz ondan. Koşarak kaçtık. Köpeği gösteremedik.
Arka Arkadaşlar.
Kusura bakmayın.
Ya Asil durdurmaya çalıştı.
Aynen.
Göremedi.
Bir de zorbayla havladılar.
Evet avladılar.
Oh. Oh. Abi.
Yüreğim iniyordu oğlum, on buçuk yaşında çocuğum lan.
Ben de dokuzdan.
Yürüyün arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kanka kamerayı bana versene.
Tamam kanka, al tut.
Bir dakika.
Kanka öyle tut.
Kanka kamera.
Arkadaşlar şu an gözüküyor değil mi ben?
Bir dakika.
Gözüküyorum değil mi ben?
Bekle bekle.
Ben gözüküyorum değil mi?
Sen bakayım gözük gö gözüküyor.
He.
Hı.
Arkadaşlar gidelim şöyle.
Kanka gözüküyor şu an değil mi?
Bakayım. Ne yaptın lan?
Ne yapmışım?
Kamerayı kapatmış.
He. <laughs> Özür dilerim.
Heh, şimdi gözüküyorum değil mi?
Gözüküyor gözüküyor.
Evet. Oğlum Lan.
Arkadaşlar bakın. Tamam hadi zorba.
Harbiden korktuk ya.
Tam zorbayı gösteriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar zor bu arada on like üstü demiştik ama şimdi gösteriyoruz.
Hadi zorba.
Evet zor bu arada arkadaşlar ama gözükmüyor, biraz çık yakınlaş.
Görmediler.
Kanka ver ben göstereyim bir.
Al geç göster.
Arkadaşlar evet zorba bu. Bakın zorba bu. Bu kadar mesafeli gösterebilirim. Çünkü saldırıyor bu.
Çünkü bunu evet saldırıyor.
Evet zorba bu, asili gösteremedik, kusura bakmayın.
Asil gösteremedik, evet kusura bakmayın.
Bir dahaki videoya kaldı.
Bir dahaki video kalmadı oğlum, şu anda çıkıp gösterebiliriz.
Ha.
Arkadan çıkalım zorba var.
Gösterelim de nerede oğlum, nerede?
Ha?
Nerede ki?
O köpek gene mi? Bir, bir şey diyeceğim, o büyük adam bir şey yapmaz değil mi Turgay abi?
Yok yok paşam, o siz buraya girdiniz diye o girdi zaten.
Ha.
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 O uysal, o uysal.
Ha anladım. Nereye gittiler ki acaba?
Arkadaşlar bana çevirsene.
Sen çeksene beni.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar nerede lan? Gözüküyorum değil mi?
Kanka ben şey gözüküyorsun da bir dakika. Kamerayı kendime çevireyim bir dakika. Nasıl yapılıyor? Ha bu taraf tamam.
Ben yapayım. Ben yapayım. Ne bileyim ben. Arkadaşlar tanıdığımız biriyle konuşuyoruz da.
Evet o konusu. Ben de şu anda.
Ya Dilber abla ne bileyim ben oraya gitmem.
Kanka sen tutsana. Sen şimdi şey yap, sen anlıyorsun, ben çok anlamıyorum.
Tamam tutayım. Aynen.
Ben Scope'a videodan video çektim de.
Aynen.
Bundan anlamıyorum.
Şöyle gidelim. Kapı açılmış lan.
Şimdi bakacağız arkadaşlar, köpek orada mı?
Oğlum dikkat edin ha. Bir şey yapmıyor.
Zorbanın yanına getirmemek.
Bir şey yapmıyor falan şey yapmıyor. Saldırır maldırır.
Şimdi zorba bizi av Zorba bizi avlayacak mı?
Isırır mısırız kanka. Yok lan şey o köpek. Oradalar arkadaşlar.
Aa, oradalar.
Ama yok gitmek lan.
Gidek gidek.
Kendime mi görüyorsun? Oğlum.
Oğlum sen şeyi gör, köpeği gör.
Arkadaşlar dur. Heh, arkadaşlar.
Arkadaşlar bu köpeği keşke şey yapmasaydık ya.
Bu arkadaşlar bu arada bu köpek değil. Başka. Aa, bakın bu.
Allah geliyorlar geliyor.
Küçük lan abi kaç.
Korkma korkma korkma.
Tamam korkmayalım. Araba geliyor bir saniye. Arkadaşlar araba gitsin devam edelim.
Araba geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bakın oyun oynuyor.
Arkadaşlar geldik. Burada arkadaşlar bakın.
Oyun oynuyorlar.
Bak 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 bak. Küçük olan arkadaşlar gördünüz mü?
Küçük alan asil arkadaşlar.
Evet bak küçük orada.
Ayla.
Ananı ananı.
Oo!
Ah! Lan kaçma oğlum dur. Oğlum. Halama kaçak lan. Halama kaçak kanka. Halama kaçak lan. Ah! Lan iyi bir şeye girdim. Gelmiyorlar değil mi? Ah! Ah! Kapıyı aç, kapıyı aç. Ah!
Başlattın mı?
Arkadaşlar evet. Şimdi dayım orada, gidelim. Orada. Oğlum korktuk lan. Arkadaşlar.
Korktuk ama aslında o köpek de asil gibi bence.
Harbi ha. Zorba olmasın.
Zorba değil lan, zorba değil.
He.
Ay.
Oğlum korktuk lan.
Korkudan havalara uçtum.
Uy. Abi korktuk lan.
Nerede köpek?
Bilmem neredeler dayı?
Paşam yola çıkmayın bak o şey.
Bizim köpek de çıktı zincirden gitti.
He tamam, gitmeyelim o zaman.
Nere? Hangisi? Bir zorba mı?
Bizimki bizimki küçük.
Zorba.
Eve çıktı zorba da gitti.
He tamam. Burada burada videoyu bitirelim mi ya?
Zorba da mı gitti? Evet bitirelim.
Arkadaşlar evet. Gördüğünüz gibi gösteremedik Asil ama Zorba'yı gösterdik.
Evet arkadaşlar bir
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
zorba çık.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.